İyi akşamlar arkadaşlar. Herkese selam. Doğukan Güngör'den yeni bir paylaşımlar getirdim arkadaşlar. Yakında bizi büyük bir sürpriz bekliyor diye bir kareler paylaştım. Henüz belli değil ne fotoları, ne için çekilmiş bir motorlu beyaz, siyah beyaz görüntüleriyle Doğukan Güngör'den geldi. Muhteşem paylaşımlar. Yakında sürprizin ne olduğunu sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem yaz araba ile çekilmiş bir kare. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Güzel oyuncumuzun güzelliğini sizlere görülmesi için videomda yerleştirdim arkadaşlar. Sıla Türkoğlu'nun ne kadar güzel olduğunu bir kez daha gör.